Arkadaşlar şu an 100 abone, ay 100 abone diyorum, dilim alışmış. Bakın 100 abone olmak istiyorum demek ki. Arkadaşlar 100 video özel arkadaşlar ne videosu gelecek sence? Şu an 86 87 videoyuz. Bunu da atacağım, 88 89 olacak. Elimde şu an iki tane hazır video vardı. Onları şu an attım. Bir tanesi yüklendi. Öbürü de yükleniyor şimdi. Bunu da atacağım. 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 90, 95, 96, 97, 97, 98, 99, 100. 18 video kaldı arkadaşlar. 18 video kaldı herhalde tahminime göre. Herhalde aynen ya. Bakayım bir dakika. Aynen 18 video kaldı arkadaşlar. 100 video olmamıza. Ay niye söylüyorum abi? Abim bilmesin, siz bilmeyin. Sürpriz. Hatta burada hazır. 5 saniye bakın. 1, 2, 3, 4, 5. Daha bakmayın. Hazırladım oraya <laughs> şeylerimi. Neyse arkadaşlar bu duyuruydu. O zaman görüşürüz. Bakayım videom yüklenmiş mi? Yüklenmiş. Hadi bay bay.